Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi size P A seksende nasıl ritim editlendiğini anlatmaya çalışacağım. Birkaç soran arkadaşımız olmuştu. Onlara yardımcı olmak açısından. Ben de tam olarak bilmiyorum ama e, öğrendiğim bazı bilgileri sizinle paylaşayım. Sizlerin de işinize yarar diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> tek elle video çekip tek elle ritim editlemek nasıl olacak bilmiyorum ama anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar bizim üst ışığımız yandığı zaman setlerimiz, hani biliyorsunuz Word bir iki üç'tekini kullanıyoruz. Şimdi oradaki ritimleri editlediğimiz zaman bize kaydetmek istediğimizde user bir iki üçten yer gösteriyor. Oradan oraya atacaksınız diyor. Hani bunun Word bir iki üçte olduğu yerde nasıl kaldığını bilmiyorum. Hani o öyle bir şey yapılabiliyor mu, oluyor mu bilmiyorum ama buradaki Word'deki mesela atıyorum bir işte Ankara Caner diyor diyelim. Bu ritmi editlemeye çalıştığımızda editledik, kaydetmek istediğimizde bize diyor ki user'den yer seçin diyor. Hani bu ritim burada nasıl kalıyor bilmiyorum. Onu henüz ben de çözebilmiş değilim veya böyle bir sistem var mı bilmiyorum. O yüzden mesela ben mesela şöyle alt ışık yandığında user bir iki üçteki editlenecek bir ritmim vardı mesela, onu göstereyim. Şu ağrı. Bunu ben pek kullanmıyorum ama gün gelir belki lazım olur diye düşünüyorum. Şimdi mesela ritmimizi seçtik arkadaşlar. Burada mesela sanırım şu varyasyon üçteydi. Bunu bir dinleyelim ritmimizi, gelen sesi. Bu tek mezurlukmuş. İşimiz bayağı bir kolay oldu. Şimdi bunu gelen sesi duydunuz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi ritmi seçtik. Record diyoruz. İki seçenek var. Yeni bir ritim yazma ve current style olan ritmi editleme. Current style diyoruz. Ve çıkan sayfada mesela varyasyon bir falan diye gösteriyor. Bunu karşısına denk gelen tuşla hangi varyasyonu editleyecektik? Varyasyon üçteydi bizim editleyeceğimiz ses. Tempo tekerleğiyle arkadaşlar bunu varyasyon üç, intro, fill, ataklar işte ending falan filan onları da editleyebiliriz. Bunu çevirdikçe hangisini editlemek istiyorsanız orayı yapabiliriz. Şimdi varyasyon üçte biz bunu editlemek istediğimizde tekrar menü diyoruz. Style Element Control.
Tıkladığımız zaman arkadaşlar drum kitler karşımıza geliyor. Ritim hangi nelerle yazılmışsa. Şimdi buradan bu sayfaya geldiğimizde exit dediğimiz zaman arkadaşlar şu an ritim yazma kanalına geldik. Bakın seçili olan drum kitteki sesler gelmiş oldu. Mesela e, o saçma sapan gelen sesimiz acaba nerede? Buradan onu bulmamız lazım. Perküsyonda mı? Drum kit yazan kitte mi? Hangisinde onu bulmamız lazım. Mesela perküsyonu kısalım. Çift bastığımızda sesi kısılıyor biliyorsunuz. Dinleyelim. Şu an perküsyondaki kitler çalıyor arkadaşlar. Onun sesi açık. Ve herhangi bir saçmalık gelmediğine göre arkadaşlar bizim e, kitimiz drum kit, o saçma sapan gelen ses drum kitteymiş. Şöyle perküsyonu da kısayım, onu dinlemiş olalım. Demek ki bizim sesimiz arkadaşlar drum kitteymiş. Şimdi drum kiti seçiyoruz. Buradan o sesi nerede olduğunu bulmamız lazım. Bakın ses burada. Şimdi bunu e, silebilmek için arkadaşlar start'a basıyoruz. Yani ritim yazma kanalına girmiş olduk. Start'a bastığımız zaman alet şu anda ne hangi tuşa basarsak onu ritime ekleyecek. O yüzden e, dikkat edin. Start'a bastıktan sonra delete tuşuna basılı tutup silmek istediğimiz sese basıyoruz arkadaşlar. O zaman o sesi silmiş oluyor. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Start. Bakın tem, ritim yazmaya girdi. Şimdi buradan delete'ye basıyorum. Buradan da o sese basılı tuttuğum zaman arkadaşlar, bakın o sese de basılı tuttum. Ses gitmiş oldu. Şimdi mesela perküsyonu da açayım. Tekrar tekrar dinleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o sesi silmiş olduk. Şimdi burası ritim yazma kanalı. Veya eklemek istediğiniz bir şey varsa ritime bu seslere de basarak mesela ekleme yapabilirsiniz. Start'a bastıktan sonra ne eklemek istiyorsanız onları da buradan ekleyip çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o sesi silmiş olduk. Ee, Write Disk and Use tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi Ağrı diyor mesela. Style Name dediği yer buradan e, tempo tekerleğiyle mesela ismini, ritmin ismini değiştirebilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz.
İkinci olarak gösterdiği yerde to dediği yerde mesela nereye göndereyim diyor. Yine aynı olduğu yüz R'de olduğumuz için aynı ritmin üstüne kayıtımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kayıt yanlış bir kayıt yaptık atıyorum. Yapmak istemiyorsak abort seçeneğine, vazgeçtim seçeneğine tıklıyoruz, çıkıyoruz. Ama biz böyle kayıt yaptığımız için enter diyoruz. Kaydedeyim mi diye soruyor. Bir daha enter dediğimiz zaman arkadaşlar ritmimizi kaydediyor şu anda. Hemen isterseniz bir dinleyelim. Ee, bizim varyasyon üçteydi sesimiz. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o saçma sapan gelen ses ritimden silinmiş oldu. Sizlere kolay gelsin.